Belki sonrası yok. Olsun. Benim aczim senin mezhebinden. Belki sonrası yok. Bu yürüyüş son. Keşke senin dinin benim diyebilsem. Rakı sofraları yeniden kurulur ihtifalden. Ben çıkarırım kalbimi bir yumruk gibi masaya koyarım. Benim aczim sensin ve yaşlanmayacak ellerin. Ben seni zaten ellerinden başlayarak sevdim. İlk ellerini görmüştüm, sonra bir yüz, sonra gözlerin. Gördüğüm bütün yüzleri unutmak için. Tam kendimi terk edecektim ki bir şarkı. Ulan dünya mı sağır oldu, yoksa burası dünya mı değil? Ben cehennemi de gördüm oysa. Bana benziyordu. Bir iki çevre düzenlemesi falan yetmiyordu. Buldozerler çağırdın, kepçeler, kocaman makineler. Yıktın ve bıraktın ateşi. Ateş ki vallahi ellerin. Bir tutsam, belki sonrası bir bahçe. Sahra'nın, Kerbela'nın, kapitalizmin tam ortasında bir bahçe, bir akşamüstü. Bir tutsam ellerinden, bir daha ölmem ki. Zaten evvela ölmeden kimse senin ellerinden tutamaz ki. Bir kara parçasının bile intiharına neden bu cennet ehlinin bir çeşit temsil hakkıdır.